Şimdi burada instantiate ile bir top oluşturduk. Ama biz bunu oyunumuzun e, çeşitli yerlerinde kullanacağız. E, bu oluşturduğumuz top e, zaten şuradan bakarsak bir game object, yani instantiate ile oluşturduğu top bir game object'tir. O yüzden bunu bir game object e, şeyine vereceğiz. Türüne vereceğiz. Bu bir game object'tir. Bu da bir game object'tir diye düşünürsek e, bu bunu eşit olması lazım diye düşünüyoruz. Ama çalıştıralım. Bakalım öyle miymiş? Bakın şimdi bitsin. Çalıştırdığımızda oluştu. Ya da bunu düzelttir, oluşmaması lazım. Hata vermesi lazım. Bunu normalde e, Game Object'e döndürmemiz lazım. Yani orada çalışan artık üst versiyon olduğu için çalıştı. Benim e, izlediğim videoda şeydi dört nokta altı, bu artık iki bin on dokuz çok üst bir versiyon. Belki bunu yapmışlardır ama biz bunu Game Object'e dönüştürürsek, hani sen şu oluşturduğun şeyi e, Game Object türüne dönüştür dediğimiz zaman oluşturulan top da Game Object olduğu için artık biz bu oluşturulan topu e, burada ana class'ta tanımladığımız için e, update ya da öteki metotlarda oluşturursak onlar için de kullanabileceğiz. Bu instantiate oluşturduğumuz topu.